Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir metin okuma dersimize daha hoş geldiniz. A bir seviyesinde bir metin okuma dersimiz. A bir seviyesinde olmasından dolayı, dersimizin A bir seviyesinde olmasından dolayı genellikle metinimizin içerisinde geçen kelimeler arkadaşlar basit cümlelerden oluşuyor. Çok karmaşık e, gramatik kurallarına yer verilmemiş. Şimdiki zaman kalıpları kullanılmış daha ziyade. Und hikayemiz Anna ve Tom isimli iki tane küçük çocuğun, iki tane küçük arkadaşın parkta geçirdikleri kısa bir anı, kısa bir günü e, ifade ediyor, onu anlatıyor arkadaşlar. Hikayemize başlayalım. Anna und Tom sind im Park. Bu arada e, kelime içerisinde geçen bütün kelimeleri mümkün mertebe yazmaya çalıştım arkadaşlar. Anlamlarını yazmaya çalıştım. Ama tekrar eden e, şeylere çok sık ikinci defa yazmamaya gayret ettim. Bazılarını istisnai durumlarda yazdım ama eğer gerekli gördüysem o esnada. Anna und, und arkadaşlar ve anlamına geliyor. Sind, dırlar anlamında, yani onlardır. Neydir? Sein olmak anlamına geliyor. Onun çekimi arkadaşlar ich bin yani benim, du bist sensin, er, sie, es ist odur, wir sind biziz, ihr seid sizsiniz und wir e, pardon burayı yanlış yazdık. Und sie sind. Bizim arkadaşlar buradaki sind ifademiz şu ifade, şurada geçen ifade arkadaşlar. Yani onlar, üçüncü çoğul şahıs Anna ve Tom. Burada isimlerinden bahsediyor. Zamir kullanmak yerine onların isimlerini söylüyor. Anna ve Tom parktalar. Parkta buradaki im ifadesi arkadaşlar aslında in dem'in kısaltılmışı, datif bir ifade geçiyor burada konum bildirdiğinden dolayı. Die Sonne scheint, scheinen parlamak arkadaşlar. Şurada verdik. Onun da yine Präteritum ve Perfekt çekimini verdik arkadaşlar. Bütün fiillerin Präteritum ve Perfekt çekimlerini vermeye çalıştım. Bütün fiilleri ezberlerken böyle ezberleyin arkadaşlar. Önce fiilin kendisi, yalın hali hangisi, ikincisi Präteritum hali, üçüncüsü de Perfekt hali. Präteritum ile Perfekt hali arasındaki fark nedir arkadaşlar? Präteritum anlam olarak Präteritum ve Perfekt arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de geçmiş zamanı ifade eder. Ama Almanca'nın Perfekt e, kurulumu, Perfekt dizilimi biraz uzun olduğundan dolayı, kısmen uzun olduğundan dolayı e, kitabi ifadelerde, yani kitaplarda, dergilerde, gazetelerde, Veya e, ana haber bültenlerinde, resmi konuşmalarda genellikle Präteritum kullanılır arkadaşlar. Yani şurası. Präteritum kullanılır. Ama halk arasında ise e, şurası perfect kullanılır arkadaşlar. Dann die Sonne scheint hell. Güneş parlıyor, aydınlık, her yer aydınlık. Und der, der Himmel ist blau. Gökyüzü mavi diyor. Und yine burada bütün kelimeleri verdik. Hell, aydınlık, der Himmel, gökyüzü, und blau, mavi. Überall, her yer anlamında. Hören, her yerde. Hören sie, onlar duyuyorlar. Neyi duyuyorlar? Vögel singen, kuşların cıvıltılarını, kuşların şarkı söylemelerini, adeta cıvıltılarını duyuyorlar. Kinder spielen, çocuklar, Kinder spielen. Burada das Kind arkadaşlar, tekilini verdik. Yukarıdaki de onun çoğulu. Kind, Kinder. Kinder spielen, çocuklar oynuyorlar. Mit ihren Ballen, onların e, toplarıyla. Yine arkadaşlar burada Ball top demek, Bällen e, toplar anlamına geliyor. Onların toplarıyla oynuyorlar. Und Hunden. Arkadaşlar burada da Hund köpek demek. Hunden onların köpekleriyle, köpekleriyle oynuyorlar. Und Anna sieht, e, Anna bir görüyor. Ne görüyor? Einen Eisstand. Bir e, dondurma standı görüyor. Und ihre Augen leuchten. Leuchten parlamak arkadaşlar. Onun gözleri parlıyor. Dann sehen görmek anlamına geliyor. Und sein Präteritumu haben gesehen. De perfect durumu arkadaşlar. Arkadaşlar. Und leuchten burada parlamak anlamına geliyor. E, Präteritum çekimi leuchteten und perfect çekimi haben geleuchtet. Und sesleniyor Anna. Tom, schau. Buraya bak diyor. Tom, bak. Dort gibt es, dort orada, gibt es var. Eis, dondurma. Orada dondurma var. Möchtest du eins? Ee, e, möchtest du eins? Özür diliyorum. Eins. Bir tane ister misin? Diyor. Fragt sie. O soruyor. Burada yine schauen fiili bakmak. Schauten Präteritum hali. Haben geschaut. Onun yine e, perfect hali. Es gibt arkadaşlar yine e, sık kullandığımız ifadelerden bir tanesi var olmak veya var anlamına gelir. Und möchten istemek anlamına gelir. Buraya üç e, ünlem işareti koymuşuz. Neden buraya üç ünlem işareti koymuşuz unutmayalım diye. Mochte normalde her fiilde arkadaşlar mesela schauen'de görüyorsunuz bir Präteritum bir de e, onun perfect'ini yazdık. Ama möchten'de böyle değil. Möchten'de e, perfect'ini yazmadık mesela. Möchten'in preter perfect'i zaten çok nadir kullanılır. Neredeyse hiç kullanılmaz. Ama Präteritumu da az kullanılır.
Präteritum. Präteritum ve Perfekt neydi? İkisi de geçmiş zamandı. Möchten istemek anlamına gelir arkadaşlar. Eğer möchten'in geçmiş zamanını kullanmak isterseniz genellikle wollen'in geçmiş zamanını, yani wollen'in Präteritumunu kullanırsınız. Yani wollen, wollen, o da istemek anlamına gelir. Ama möchten biraz daha kibar bir ifadedir arkadaşlar. Kibarca kullanmanız gereken yerlerde e, bunu söylersiniz. Wollen biraz kesin bir ifadedir, net bir ifadedir. Örneğin Alman filmlerinde örneğin bir nikah geçen bir sahne varsa o nikahta işte rahip sorar, işte sen filan hanımı veya sen filan beyi eşin olarak kabul ediyor musun, evlenmeyi kabul ediyor musun diye sorduğunda orada ich will demelerini ister. Yani artık ich möchte demez orada, yani kibarlık gerektiren bir yer yok. Kesin bir ifade ister. Kesin, ich will, kesinlikle istiyorum, ich will, istiyorum. Bu şekilde yani. Dolayısıyla hani bu kibar, möchten kibar anlamına gelir ama wollen kaba anlamına gelmez. Yanlış anlamayın. Bu wollen normal istemektir. Normal. Evet istiyorum. Bu çizgileri net bir şekilde belirlenen, belirlenmiş olan Türkçe'de de istemek anlamına gelen istiyorum. Ee, ama direkt çevirebiliriz bunu. Möchten bir tık onun kibar hali arkadaşlar. Ama wollen'in e, pardon, möchten'in geçmiş zamanı kullanacağımız zaman, Präteritumu kullanacağımız zaman arkadaşlar wollten genellikle bunu kullanırız. Ben istiyordum veya o istiyordu. Ich wollte, du wolltest, er sie es wollte und so weiter. Dann Tom nickt. Nicken arkadaşlar başını sallamak. Nickten, haben genickt. Nickt, Tom nickt und sagt. Dedi ki, sagen söylemek demek. O başını salladı und sagt. Dedi ki, ja, es ist so heiß. Çok sıcak. Şimdi şurada heiß'i çevirdik arkadaşlar. Es ist ifadesi arkadaşlar hava için kullanılır, saat için kullanılır. Mesela es ist um dreizehn dediğinizde saat on üç e, ifadesini kullanırsınız. Mesela es ist heiß burada e, dediğinizde hava çok sıcak. Es regnet dediğinizde yağmur yağıyor anlamına gelir. Dolayısıyla es ist ifadesi de özel, onun da özel bir durumu vardır. Buraya yazmadım açıklayayım diye. Kendi ifadelerimle açıklayayım diye. Çünkü yazarken biraz karmaşık olabilir, anlamayabilirsiniz diye düşündüm. Açıklayarak söylemek daha çok, daha kolay olur diye düşündüm. Dann heute, bugün anlamına geliyor. Bugün hava çok sıcak. Ein Eis wäre perfekt. Bir dondurma harika olurdu diyor. Wäre, yine arkadaşlar wäre'yi çevirmedim. Çünkü wäre biraz daha bir tık ileri bir konu. E, wäre arkadaşlar Konjunktiv zwei konusu. E, yani biraz daha hani Bazı durumlarda kibarlık ifade ediyor. Bazı durumlarda ihtimal ifade ediyor. İhtimal durumlarında kullanılabiliyor e, vesaire vesaire. Burada es wäre perfekt. Harika olurdu. Eğer bir dondurma olsaydı harika olurdu gibi bir anlam veriyor. Dann sie gehen gemeinsam. Onlar gidiyorlar. Sie gehen. Onlar gidiyorlar. Gemeinsam, zusammen, zum Eisstand. Dondurma standına gidiyorlar. Zum burada arkadaşlar yönelme belirten bir e, nedir onun ismi? Prepozisyon. Prepozisyon dolayısıyla zum'un bir anlamı yok arkadaşlar. Tek başına bir anlamı yok. Burada yönelme bile belirtiyor. Yani Eisstand'a doğru, yani Türkçe'de böyle bir ek koyarız. Standa doğru. Standa gidiyoruz derken oradaki A işte burada zum ile ifade ediliyor. Dolayısıyla tek başına bir anlam ifade etmese de ona yönelme anlamı katıyor. Dolayısıyla onlar sie gehen, onlar gidiyorlar, birlikte e, dondurma standına doğru gidiyorlar diyor. Der Verkäufer fragt. Verkäufer yani satıcı fragt, soruyor. Welches Eis möchtet ihr? Hangi Eis'i istersiniz, istiyorsunuz diyor. Der Verkäufer yine burada yazdık. Fragen'ın e, präteritum ve perfekt halini yazdık. Welche ise hangi anlamına geliyor. Und Anna denkt kurz nach. Kurz kısa demek arkadaşlar. Nach ile denken trennbar Verb arkadaşlar. Nachdenken. Yani düşünmek. Bunun üzerine düşünmek veya biraz derin, bir tık derin düşünmek anlamına gelir. Anna denkt kurz nach. Anna kısaca düşündü diyor. Und antwortet, cevapladı. Ich möchte ein Schokolade, ein Schokoladeneis. Ben bir çikolatalı e, dondurma istiyorum. Yine burada bunun da açılımını verdik arkadaşlar. Nachdenken düşünmek veya çekimini Präteritum hali und Perfekt hali. Und antworten cevap vermek. Antworten de yine aynı şekilde çekimi alt tarafta. Tom schaut. Tom bakıyor diyor. Auf die verschiedenen Sorten. Burada da bu yönelme belirtiyor arkadaşlar. Auf yani schauen, sehen gibi ifadeler kullanıldığında, bir yere bakmak gibi ifadeler kullanıldığında auf ifadesi kullanılır. Die verschiedene Sorten. Sort çeşit demek veya cins demek, tür demek arkadaşlar. Verschiedene de sıfattır, çeşitli demek, çeşitli türlere. Auf yönelme dedik. Çeşitli türler e. Oradaki sondaki e ekimiz auf'la ifade ediliyor. Tom schaut. Tom bakıyor. Die verschiedene Sorten. Çeşitli türlere bakıyor. Und entscheidet. Karar veriyor. Entscheidet sich für Vanilla. Vanilya için karar veriyor arkadaşlar.
Dann während arkadaşlar. Während esnasında anlamına geliyor. Während bir Nebensatz'tır arkadaşlar. Bu da yine A bir seviyesinin bir tık üstü olabilecek, A iki seviyesinde işlenilebilecek bir konu. Während gibi Nebensatz olan, Nebensatz yapan, cümleyi Nebensatz yapan kelimelerden bir tanesi gelirse arkadaşlar bizim fiilimiz sona atılır. Burada da cümlemiz şurası arkadaşlar. Nebensatz olan cümlemiz burası. Dolayısıyla bu cümlenin fiili de şurası. Fiil gördüğünüz gibi sona atılmış arkadaşlar. Virgülden sonra ikinci Hauptsatz başlamış. Diğer Hauptsatzımız ana cümle başlamış. Dann während sie ihr Eis essen. Onlar e, dondurmalarını yerken sehen sie Enten. Sehen sie Enten. Ente ördekler demek arkadaşlar. Ördekleri iz, izliyorlardı. Im Teich. Teich küçük göllere falan bunlara, küçük göl havuzlara bunlara Teich denilir arkadaşlar. Schwimmen. Onların yüzmelerini, gölde yüzmelerini izliyorlardı diyor. Dann yine burada sehen, sein, haben gesehen und schwimmen, schwamm, e, sein, geschwommen. Schwimmen ifadesi arkadaşlar schwimmen fiilinin yardımcı fiili perfect'teki yardımcı fiili sein'dir arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olarak, birçok fiilden farklı olarak genellikle genellikle e, bütün fiillerin yüzde doksan sekizinin, yüzde doksan dokuzunun Almanca fiillerin yardımcı fiili, perfect'teki yardımcı fiili haben'dır arkadaşlar. Ama hareket bildiren, e, genelde hareket bildiren ve bazı özel verblerde sein'dir. Evet. Devam edelim. Kinder füttert, çocuklar besliyorlar. Die Enten, ördekleri mit Brot, ekmekle besliyorlar. Burada tekrar olan bazı şeyleri, mesela mit gibi arkadaşlar onları yazmadım. Kinder gibi onları yazmadım vesaire. Füttern beslemek, fütterten e, präteritum hali und per, perfekt hali haben gefüttert. Das Brot ekmek anlamına geliyor. Anna und Tom lachen. Lachen gülmek anlamına geliyor arkadaşlar. Lachten hat gelacht. Onlar güldüler veya gülüyorlar. Und genießen keyfini çıkarıyorlar. Den Moment anın keyfini çıkarıyorlar. <coughs> Nach ihrem Eis beschließen sie, beschließen bitmek arkadaşlar. Bitmek anlamına geliyor. Nach sonra. Ee, onların Eis'i bittikten sonra auf dem Gras e, çimlerin üzerine zu liegen yatıyorlar und die Wolken bulutları zu beobachten izliyorlar. Dikkatlice izliyorlar.
Dann burada yine arkadaşlar hafif bir duruyorum. Belki videoyu durdurabilirsiniz tek tek okumak için. Ama işte beschließen bitirmek anlamına geliyor. Präteritum ve Perfekt hali burada. Liegen, lagen, hat gelogen. Bunlar geçmiş zaman. Efendim beobachten, beobachteten, haben beobachtet. Ve diğer cümlemiz, sonraki cümlemiz Sie sehen, onlar görüyorlar. Verschiedenen, verschiedene Formen, çeşitli formlar görüyorlar. Bulutlarda çeşitli formlar, çeşitli şekiller yani. Çeşitli şekiller görüyorlar. Und lachen über ihre Fantasien. Onlar gülüyorlar über ihre Fantasien. Onların hayalleri üzerine, hayalleri üzerine gülüyorlar diyor. Die Zeit vergeht. Vergehen arkadaşlar geçip gitmek anlamına geliyor. Vergingen Präteritum hali und sein vergangen da yine e, perfect hali arkadaşlar. Die Zeit vergeht. Zaman geçiyor. Schnell. Zaman hızlıca geçip gidiyor. Und bald yakında wird es dunkel, karanlık olacak. Arkadaşlar. Und es war ein schöner Tag. O güzel bir gündü. Im Park. Parkta güzel bir gündü. Nicht wahr? Değil mi? Gerçekten değil mi? Sagt Anna. Und e, burada arkadaşlar sein'i tekrar verdim. Şurada Präteritumu verilmiş. Ondan dolayı arkadaşlar bunu ikinci defa tekrar yazdım. Bazı şeyleri yer yer tekrar yazdığımı söylemiştim. Neden? Bundan dolayı karıştırmayın diye. Hani bu yukarıda sein geçiyordu. Hep sein'in yani şimdiki zamanın çekimi geçiyordu. Şimdi burada e, Präteritumun çekimi kullanıldı. Karıştırmayın diye bunu tekrar yazmış ve bunu da Betonung yapmış olduk. Dann Tom stimmt zu. Ya arkadaşlar bizim bir kelimemiz. Ondan sonra ikinci bir cümle diyor. Yani şöyle gizli bir özne gibi. Tom antwortet. Burada sanki ikinci bir cümle var gibi diyebiliriz. Şöyle şey yapalım. Tom stimmt zu und Tom antwortet. Stimmen zu. Bu da arkadaşlar bizim bir trennbar verbimiz. Şurada ee, ya aynı fikirde olmak anlamına geliyor. Stimmten zu und haben zugestimmt. Und antwortet cevapladı. Ja, es war perfekt. Evet, harikaydı. Danke, dass du mit mir hier warst. Teşekkür ediyorum. Dass du mit mir hier warst. Burada benimle beraber olduğun için diyor. Yine burada kelimelerin anlamlarını yazdık arkadaşlar. Sie verlassen den Park Hand in Hand. Onlar parkı terk ediyorlar el ele. El ele parkı terk ediyorlar. Hand in Hand, el ele. Glücklich, mutlular. Über die gemeinsame Zeit.
E, beraber oldukları vakit hakkında diye çevirebiliriz veya onlar için, yani o zaman için beraber geçirdikleri zamandan dolayı mutlular diye de çevirebiliriz. E, diyerek burada da dersimizi bitirmişiz. Evet, bizim de vaktimiz çabuk geçti. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler.